Merhabalar gençler. Bu haftaki konumuza gelince artık kasları bitiriyoruz. Çok şükür kurtuluyoruz. Ne vardır? Kalça kaslarından bahsedeceğiz. Yani komple alt taraf kaslarına giriyoruz biz. Kalça kasları, uyluk kasları, uylukta bulunan kaslarımız, aynı zamanda bacak kasları ve son olarak da ayak kaslarını anlatıp bu hafta kas sistemini bitireceğiz biz. Arkadaşlar alt taraf kasları nedir? Dört grupta inceleniyordu. Birinci bölüm ise kalça kaslarıdır. Kalçada bulunan kaslar. Diğer bir ismiyle biz buna pelvis kası olarak da isimlendirmekteyiz açıkçası. Kalça kaslarına baktığımızda yine iki grupta biz bunu inceliyoruz. Nedir? Kalçanın ön tarafında bulunan kaslar. Bu gördüğümüz sol bacağımızdır. Kalçanın ön tarafında bulunan kaslar arkadaşlar ve kalçanın arka tarafında bulunan kaslar olarak biz iki kısma ayırdık. Kalçanın ön grubunda bulunan kaslar kimlerdir? Hemen şurada gördüğümüz şu şekilde dik tutarsak Musculus psoas major gördüğümüz kas. Musculus psoas minor, bu kas her zaman olmayabilir. Aynı zamanda musculus iliacus'tur. Kalçanın arkasında bulunan kaslara gelecek olursak musculus gluteus maximus, hemen şurada gördüğümüz kas. Musculus gluteus medius, minimus'u göremiyoruz. Musculus tensor fascia lata. Burada bulunması gereken kastır arkadaşlar. Bunların iletileri de ne yapıyor? Tractus iliotibialis'i oluşturuyor. Hemen anlatmaya başlayalım. Musculus psoas major ilk kasımız. Kalçanın ön tarafında bulunan kasımızdır arkadaşlar. Nereden başlıyor origosuna baktığımızda son göğüs ve tüm bel omurlarının yan yüzeylerinden, aynı zamanda processus e, transversuslardan başlamaktadır. Kim? Musculus psoas major aşağı doğru gidecektir arkadaşlar. Musculus iliacus'la beraber musculus e, iliopsoas kasını oluşturuyor ve nerede sonlanacaktır bu gördüğümüz kas? Femurun trochanter minörde sonlanacaktır. Ne yapıyormuş? Musculus psoas major şu şekilde arkadaşlar. Son e, göğüs, aynı zamanda tüm bel omurlarının processus transversusları ve yan yüzeylerinden başlıyor. Aşağı doğru gidiyor. Ne yapacaktır? Hatta canalis lacuna vasorum, lacuna musculorum. Lacuna musculorum'dan e, kimle beraber geçiyor? Musculus iliacus'la beraber geçiyor. Nereye doğru gidecektir? Femurun trochanter minöründe sonlanacaktır. Peki musculus psoas majör'ün fonksiyonu nedir? Femurun e, ne yapacaktır arkadaşlar? Uyluk bölümüne fleksiyon yaptıracaktır. Gerçi bu kas musculus psoas majör iliacus'la beraber musculus iliopsoas oluşturuyor. Trochanter minöre tutunuyor. Uyluğun en kuvvetli fleksiyon kası olacaktır. Kim? Musculus iliopsoas. Aynı zamanda bir kısım dış rotasyonda da görev alacaktır. Siniri nereden gelecektir? Plexus lumbalis'ten gelen liflerden innerve olacaktır arkadaşlar. Psoas majör.
Devam ediyorum. İkinci kasımız, uyluğun ön tarafında kalan ikinci kasımız Musculus psoas minor. Hemen psoas major kasımızı gördük. Ön tarafta şu şekilde siyah bir alanla çizecek olursak küçük bir kastır arkadaşlar. Ön tarafında bulunan, her zaman bulunmayabilir. Son iki torakal yani T on bir, T on iki ve aynı zamanda L bir. Birinci bel omurunun yan yüzeyinden başlıyor. Processus transversus'undan başlıyor. Aşağı doğru gidecektir. Pecten ossis pubis, eminentia ilia pubica ve fascia iliaca'da sonlanmaktadır. Musculus psoas minor dediğimiz kas. Peki bunun fonksiyonu nedir? Her zaman bulunmayabilen bu kasın fonksiyonu zayıf olarak gövdeyi öne doğru eğmektedir. Gövdemizi zayıf olarak öne doğru eğmektedir. Siniri ne olacaktır arkadaşlar? Nervus femoralis'tir. Hemen burada gördüğümüz kas şey sinir nervus femoralis'tir. Üçüncü kasımıza gelecek olursak musculus iliacus. Hemen şurada gördüğümüz kas arkadaşlar. Ne yapacaktı musculus iliacus? Fossa iliaca'yı, koksanın os ilium'unu düşünün arkadaşlar. Os ilium içerisinde dolduran kastır. Fossa iliaca'yı dolduracaktır. Ve buradaki fasyadan başlayacaktır. Aynı zamanda crista iliaca'nın şu crista iliaca iç dudağından başlıyor. Aşağı doğru gidecektir. Trochanter minör'de sonlanacaktır. Trochanter minör'de kimle beraber sonlanıyordu? Psoas major ile iliacus iliopsoas oluşturuyor. Aşağı doğru gidiyor. Lacuna musculorum'dan geçiyor arkadaşlar. Şu gördüğümüz bölümden trochanter minör'de sonlanacaktır. Fonksiyonu nedir bunun? Uyluğun en kuvvetli fleksörüdür diyebiliriz. Musculus iliopsoas'ı oluşturduğu için. Aynı zamanda dış rotasyona e, katkı sağlayacaktır. Peki bunun siniri yine nervus femoralis'tir arkadaşlar. Gördüğümüz bu kasın siniri nervus femoralis'tir. Peki uyluğun arkasındaki kaslara bakacak olursak, uyluğun arkasında gördüğümüz kaslar dört adettir. Hemen şu şekilde koyuyorum. Bunlardan ilk arkadaşlar kalçanın kabarıklığını yapan büyük bir kastır. Musculus gluteus maximus kasıdır. Musculus gluteus maximus kası. Arkadaşlar origosuna baktığımızda musculus gluteus maximus'un origosuna baktığımızda linea glutea posterior. Şurası e, gluteal bölüm. Linea glutea posterior kısmından başlıyor. Aynı zamanda sakrumun şu şekilde e, iç dış kısmından başlıyor. Kendini örten fasyadan, aynı zamanda crista iliaca'nın arka kısmından başlıyor arkadaşlar. Aşağı doğru gidecektir. Nerede sonlanacaktır? Fascia lata. Aynı zamanda tractus iliotibialis'te sonlanmaktadır. Şu gördüğümüz yapı tractus iliotibialis'te sonlanır ve e, tuberositas glutea dediğimiz bölümde de bir takım lifleri sonlanmaktadır. Musculus gluteus maximus'un.
Peki fonksiyonuna geldiğimizde musculus gluteus maximus'un uyluğun en kuvvetli ekstensör kasıdır. Uyluk neresidir peki? Kalça ekleminden başlayan diz ekleminde biten bölüme, yani femurun olduğu kelime zaten femura biz uyluk kemiği diyoruz. Bu bölüme biz uyluk diyoruz arkadaşlar. Uyluğun en kuvvetli ekstensör kasıdır. Mesela uyluğun fleksiyonu nasıl olacak dersek, uyluğun fleksiyonu şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Iliopsoas ne yapıyor? Uyluğun en kuvvetli fleksör kası oluyor. Uyluğun en kuvvetli ekstensör kası da musculus gluteus maximus'tur. Sinirine gelecek olursak, musculus gluteus maximus'un sinirine gelecek olursak, bu da nedir arkadaşlar? Nervus gluteus inferior'dan innerve olacaktır. Nervus gluteus inferior'dan, karıştırmayın. Maximus'u çıkardığımızda karşımıza bir takım kaslar çıkıyor. Bizim ikinci kasımız ne olacaktır? Kalçanın arkasında kalan ikinci kasımız. Musculus gluteus medius dediğimiz kastır arkadaşlar. Şu gördüğümüz kas tek bir kastır. İkili değildir aslında. Tek bir kastır. Nerede başlıyor, nerede bitiyor dersek bunun origosu linea glutea anterior, aynı zamanda crista iliaca ve linea glutea posterior arasında kalan sahadan başlamaktadır. Yani ala ossis e, iliğinin dış yüzünden başlıyor arkadaşlar. Medius kası, gluteus medius kası. Ee, nerede sonlanmaktadır? Aşağı doğru gidiyor. Mus trochanter majörde sonlanmaktadır. Trochanter majörde sonlanmaktadır. Peki fonksiyonuna baktığımızda ne olacaktır? Uyluğun en kuvvetli abdüktör A B D kası budur. Uyluğun en kuvvetli ekstensör kası gluteus maximus'tur. En kuvvetli abdüktör A B D kası musculus gluteus medius kasıdır arkadaşlar. Ee, aynı zamanda ne olacaktır? Fonksiyonu zaten abdüktör yaptırıyordu. Sinirine gelince musculus gluteus, pardon, nervus gluteus superior'dur arkadaşlar. Maximus'un siniri nervus gluteus inferior'dur. Medius'un siniri nervus gluteus superior'dur. Karıştırmayın, biraz tersi gibi oluyor ama üstte Maximus var. Fakat nervus gluteus inferior tarafından innerve edilirken altta kalan e, diğer üç kas ne olacaktır? Nervus gluteus superior tarafından innerve edilecektir. Aynı zamanda bir kısım lifleri de iç rotasyona katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Medius'un bir kısım lifleri de iç rotasyona katkı sağlayacaktır. Kimin? Uyluğun iç rotasyona katkı sağlayacaktır. Üçüncü kasımız burada göremedim ben. Musculus gluteus minimus kasıdır. Ne vardı? Musculus gluteus maximus, ortada medius, sonra minimus kası. Burada görünmemektedir arkadaşlar. Origosu. Biraz ezbere anlatalım. Linea glutea anterior ve inferior arasındaki sahadan başlıyor. Nerede sonlanacaktır? İnsersiyosuna baktığımızda trochanter majörde. Yine aynı şekilde trochanter majörde sonlanmaktadır. Peki e, musculus gluteus minimus kasının fonksiyonuna gelince uyluğa abdüksiyon A B D aynı zamanda iç rotasyon yaptırmaktadır.
Uyluğa A B D, abdüksiyon aynı zamanda iç rotasyon yaptırmaktadır. Musculus gluteus minimus medius'un bir takım lifleri de iç rotasyona katkı sağlıyordu. Peki siniri nedir? Aynı şekilde uyluğun arkasındaki kaslarda olduğu gibi nervus gluteus superior'dur. Nervus gluteus superior'dur. Peki musculus tensor fascia lata dördüncü kasımıza gelecek olursak hemen bakalım nerede olabilir? Arkadaşlar şurada olması gereken bir kastır. Şu şekilde uzanması gereken alttaki liflerini görüyorsunuz fakat bizim gençlerimiz kaybetmiş, bulamadım bu kası. Musculus tensor fascia lata. Origosuna baktığımızda spina iliaca anterior superior vardı, hatırlayın. Bir de spina iliaca anterior inferior vardı. Spina iliaca anterior superior'dan başlıyor. Aşağı doğru gidiyor. Tractus iliotibialis'te sonlanmaktadır. Şu gördüğümüz beyazlı yapı tractus iliotibialis'te tibialis'tir. Burada sonlanmaktadır. Peki bu kasın fonksiyonuna gelirsek, musculus tensor fascia lata'nın fonksiyonuna gelirsek uyluğa abdüksiyon A B D, uyluk kısmına abdüksiyon, fleksiyon, bir kısımda iç rotasyon yaptırmaktadır. Fleksiyon bir kısımda iç rotasyonu görev almaktadır. Yine siniri nervus gluteus superior'dur. Nervus gluteus superior'dur arkadaşlar. Ne yaptık biz şimdi? Kalçanın ön tarafındaki ve arka tarafındaki kaslardan bahsettik. Bir de arkadaşlar uyluğun dış rotatör kasları bulunmaktadır. Bunu bu videoda anlatayım size. Oradan kurtulalım. Niçin burada anlatıyorum? Çünkü musculus gluteus maximus kasını kaldırınca uyluğun dış rotatör kasları burada görüldüğü için. Arkadaşlar uyluğun dış rotatör kasları deyince ne yapacaktır? Uyluğa dış rotasyon yaptıracaktır. Uyluğa dış rotasyon yaptıran kaslara biz dış rotatör kaslar diyoruz. Burada kaç tane olacak, e, görünecektir? E, baktığımızda ortalama altı civarında kastan bahsedeceğiz size. Birinci kasımızdan başlayalım. Hemen şurada musculus gluteus medius'un altında kalan üçgen bir kas. Üçgen bir kas. Arkadaşlar bu kasın ismi musculus piriformis'tir. Musculus piriformis. Origosuna baktığımızda nereden başlayacak? Foramina sacralia anteriorları e, kapatmadan arkadaşlar, hani e, sakrum kemiğini hatırlayacak olursanız üçgen bir kemikti. Önde görülen delikleri biz foramina sacralia anterior diyorduk. Arkadan görünenleri ise foramina sacralia posterior diyorduk. Foramina sacralia anteriorları kapatmadan S iki, S dört, sakral iki, sakral dört segmentler, segmentlerinden başlıyor. Bu segmentlerin ön tarafından nereye doğru gidecektir arkadaşlar? Trochanter majör'e doğru gidip trochanter majör'de sonlanacaktır. Musculus gluteus medius ve minimus gibi ne yapacaktır? Trochanter majör'de sonlanacak.